Yukarıda verilen elementlerden hangilerinin sembolü hatalıdır? Potasyum sembolü K olmalıydı. Sodyum sembolü doğru, kromun sembolü Cr olmalıydı. Hatalı olanlar 1 ve 3, cevap C seçeneğidir. Aşağıda verilen maddelerden hangisi petrokimyanın ilgi alanı değildir? Zaç yağı sülfürik asittir arkadaşlar ve petrolden üretilmez. Uçak yakıtı petrolden üretilir, LPG üretilir, fuel oil üretilir, gaz yağı üretilir. Dolayısıyla cevap A. Yukarıda formülleri verilen bileşiklerin yaygın adlandırmaları kimya harflerinden hangisine ulaşılır? Verilen madde sönmüş kireçtir. Verilen madde kezzaptır ve verilen madde kireç taşıdır. Kalsiyum karbonat, kireç taşı. Dolayısıyla K çıkışına ulaşılıp cevap A seçeneğidir. Verilen güvenlik uyarı sembolleri ile ilgili yukarıdakilerden hangilerinde belirtilen sembollerin en az bir tanesi bulunur? Asit bulunan kaplarda aşındırıcı, çevreye zararlı ifadeleri bulunur. Akaryakıt taşıyan araçlarda gene çevreye zararlı ve yakıcı işareti bulunur. Deodorant şişelerinde aynı şekilde yanıcı işareti bulunur. 3 öncülde bulunabileceği için cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki uyarı işaretlerinden hangileri petrolle çalışan ortamda kullanılabilir? Yanıcı işareti olur, zehirli işareti olur ve aşındırıcı işareti de kullanılır. Dolayısıyla cevap E seçeneği. Doğal kimyasal maddelerin insan sağlığına etkileriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sinir fonksiyonlarının gelişimi ve düzenli çalışmasında sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum önemli göreve sahiptir. Doğru. Demir eksikliğinde hemoglobin oluşumu ve beyin fonksiyonları olumsuz etkilenir. Doğru. Çünkü hemoglobinin temel yapı taşıdır demir. Su vücudun sıcaklık ve nem oranının düzenlenmesinde önemli etkiye sahiptir. Bu da doğru. 3 öncül de doğru olduğundan cevap E seçeneği. Verilen gazlarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? İnsan sağlığı ve çevreye olumsuz etkileri vardır. Doğru. Azot dioksit ve kükürt trioksit asit yağmurlarına sebep olan gazlardandır. Doğru. Su buharı ile etkileştikleri zaman asit oluştururlar. Fosil yakıtların eksik yanması ile oluşan karbon monoksit yanıcı, karbondioksit ise söndürücü etkiye sahiptir. Doğru. Karbondioksit yanmaz. Ancak karbon monoksit yanacaktır. 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir.
Aşağıda isimleri verilen elementlerin hangisinin karşısında belirtilen sembolü yanlıştır? Potasyum K doğru, fosfor P doğru, klor Cl doğru, bakır Ba değil Cu olmalıydı. Magnezyum Mg doğru. Yanlış olan cevap D seçeneğidir. Verilen yaygın adlandırmalara ait formüller doğru olarak takip edilirse çözüm harflerinden hangisine ulaşılır? Sirke asitinin doğru formülü CH3COOH'tır. Zaç yağı sülfürik asittir. Dolayısıyla Ü çıkışına ulaşıldı. Cevap D seçeneği. Kimya laboratuvar deneyinde bir çözeltiyi oda sıcaklığından 120 dereceye kadar ısıtmak isteyen bir kimyagerin deneyinde aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi kullanması beklenmez? Sac ayağı kullanılmalı, termometre kullanılmalı, beherglas kullanılmalı, ispirt ocağı kullanılmalı. Ancak deney tüpü kullanılmaz arkadaşlar. Çünkü çözeltiyi ısıtacağımız kap beherglas olur. Cevap bu nedenle C seçeneğidir. Yukarıdaki uyarı işaretlerinden hangileri akaryakıt taşıyan araçlarda bulunan işaretlerdendir? Radyoaktif işareti yakıt taşıyanlarda bulunmaz. Tehlikeli ve çevreye zararlı işaretleri bulunur. Dolayısıyla cevap 2 ve 3 D. Verilenlerden hangileri laboratuvarda uyulması gereken durumlardandır? Uygun güvenlik sembolleri kullanmak, bu sayede çalışanları daha bilinçli olması sağlanır. Eldiven takmak, önlük giymek, dolayısıyla bulaş riskini önler. Kimyasal atıkları lavaboya dökmek zararlı, yanlış bir harekettir. Dolayısıyla doğru olanlar 1 ve 2, cevap B.